Sekizde Sağlık'ta şimdiki konuğumuz çene cerrahisi uzmanı, uzman doktor Eren Pera. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Biz de iyiyiz, sağ olun hocam.
Bizler deyiz. Hocam bugün dental implantlardan bahsedeceğiz. Öncelikle isterseniz bir tanım yapalım. Den- dental implant nedir?
Evet, klasik. Dental implant, e, diş kaybı olan hastaların dişlerini yerine koymak için e, çene kemiğine uyguladığımız, çene kemiğine yerleştirdiğimiz e, vidalardır aslında. Bu şeyi basitçe bu şekilde tanımlayabiliriz.
Hocam peki her hastaya implant tedavisi yapılabilir mi?
Evet, en, en çok sorulan ve en çok merak edilen e, konulardan biri de bu. E, bizim aslında e, uygulama yapmadığımız iki e, temel hasta grubumuz var. Bir e, psikosomatik ya da psikiyatrik e, tedavi altında olan, yani ciddi tedavi altında olan hastalar.
Hı hı.
İkincisi ise kanser tedavisi görmüş ya da görmekte olan hastalar. E, biz bu hastalara daha özenli yaklaşıyoruz. E, çünkü e, verilen ilaçlar nedeniyle özellikle kanser hastalarında e, kemik yapım ve yıkımında e, değişiklikler meydana geliyor. Dolayısıyla bu hasta grubu hariç diğer hastalarda e, genel olarak e, hemen hemen diğer bütün hasta grubuna, diğer sistemik hastalıklara, rahatsızlıklara e, sahip olan hastalara da dental implantları uygulayabiliyoruz.
Hocam temel olarak bu dental implantlar hastaya nasıl bir çözüm sağlıyor?
Dişleri olmayan, çiğneme yapamayan, gülemeyen, sadece fonksiyon olarak değil, estetik olarak da e, problemi olan hastalara e, dişlerine kavuşturmaktır. E, hastayı temel olarak e, bu implantlar sayesinde aslında e, diğer dişlerine ya da dokularına herhangi bir zarar vermeden e, çene kemiğine yerleştirilen titanyum vidalardır. E, bu sayede hasta hem rahat çiğneme yapabiliyor, fonksiyon görebiliyor, hem de estetik olarak gülebiliyor, gülümseyebiliyor. E, sağladığı en büyük avantajlar bunlar.
Ameliyat öncesinde hocam nasıl bir ön hazırlık yapması gerekiyor hastanın ya da sizin? Ee, özel bir hazırlık süreci var mı?
E, hasta açısından bakacak olursak hastanın hasta olarak bize başvurana kadar yapması gereken e, ya da işte uyuması gereken herhangi bir şey yok.
Hı hı.
Hasta önce hekime başvurur. Bir çene cerrahisi uzmanına başvurur. E, muayene edildikten sonra hastanın herhangi bir hastalığı var mı? Herhangi bir ilaç kullanıyor mu? Medikal geçmişine, hikayesine bunlar alınır. Bunları biz aldıktan sonra e, gerekli e, diğer branşlara konsültasyon yapıyoruz eğer gerekirse. E, Bu hasta hikayesini aldıktan sonraki kısım. Ya örneğin kardiyolog kontrol altındaysa doktoruna bir danışıyoruz. Bu hasta böyle bir işlem yapılacak.
E, kendisini değerlendirmesini istiyoruz. Çünkü kullandığı çeşitli ilaçlar olabiliyor ya da diyabet hastasıysa. E, bu, bu tarz hastalar başka doktorların kontrolü altındaysa bizim yönlendirmemizde o doktorlardan görüş alıyoruz. E, bu hastanın medikal olarak e, uymamız gereken, dikkat etmemiz gereken kurallar. İlaçlar kullanıyorsa düzenliyoruz bu ilaçları. Kendi takibinde olduğu doktorla, doktorlarla beraber. Daha sonra planlamaya gelince hastanın tomografisini mutlaka alıyoruz. Yani üç boyutlu olarak kemiği görüyoruz. Sinirleri uzak mı? Yeterli kemik var mı? Kemik yeterince ince mi? Kalın mı? Ek bir şey yapmaya gerek var mı? Ek bir şeyden kastım ek bir işte kemik grefti, kemik tozu eklemek gerekecek mi? Ya da sinire ne kadar uzak, ne kadar yakın, herhangi bir riski var mı? Bunları değerlendirmek için tomografi alıyoruz. Fotoğraflarını alıyoruz. Ondan sonra dijital olarak diş, ağzını tarıyoruz. Yani hastaya biz tedavi uyguladıktan sonra bu hastaya dişlerini yaptık, estetik bir şey elde edebilecek miyiz? Hasta doğru fonksiyonda bu dişleri kullanabilecek mi? Çene ilişkilerinde, iskeletinde bir problem var mı? Bunların hepsini buna yönelik hazırlıklar yapıyoruz. Bunları yaptıktan sonra hastaya anlatıyoruz. Her bütünsel olarak bakıyoruz hastaya yani. Medikal durumu, kendi durumu, kemiklerinin durumu hepsini inceledikten sonra, bu hazırlıklar tamamladıktan sonra cerrahi uyguluyoruz.
Peki hocam, bu herhalde en çok karşınıza gelen soru şudur. Bu işlemler ağrılı işlemler mi? Yani bu cerrahi ağrılı bir cerrahi midir?
Ee, Öncelikle bu cerrahileri eğer hastanın durumu uygunsa, elverişliyse bunları biz minör cerrahiler olarak adlandırıyoruz. Minör cerrahileri genelde lokal anesteziyle yapıyoruz. Lokal anestezi ne demek? Sadece işlem yaptığımız bölgeye blokaj yaparak, orayı uyuşturarak, orayı hissizleştirerek işlem yapıyoruz. Dental implantlar genel olarak lokal anestezi altında yapılan işlemlerdir. Dolayısıyla orası tamamen uyuşturulduğu için hasta işlem sırasında hiçbir ağrı hissetmez. Daha ilerisi ise, daha bu konuda panik yaşayan hasta olur, oluyorsa, korkuyorsa bundan, bu işlem daha uzun süreceğini düşünüyorsak, hastanın ağrı duyacağını hissedece, düşünecek olursak da bu işlemleri genel anestezi altında da yapıyoruz. Yani sonuç olarak bu tedavileri e, uyguladığımızda kesinlikle hastanın hiçbir şekilde ağrı hissetmemesini sağlıyoruz. Yani bu, bu işlem kesinlikle ağrılı bir işlem e, değil.
Hocam peki implantlar yapıldıktan sonra hasta dişlerine ne, ne zaman kavuşuyor? Nasıl bir süreç izliyor bu süreçte de?
Dental implantlar da çok uzun süreden beri uygulanan tedavilerdir. İlk başta daha uzun süreler bekliyorduk. Aslında implantların yapıldığı materyal değişmedi. Titanyumdan yapılıyor. Hala titanyumdan yapılıyor.
Hı hı, hı hı.
Fakat implantların kemikle kaynaşması için, daha hızlı kaynaşması için yüzey özellikleri değişmeye başladı. Çeşitli alaşımlar karıştırılmaya başladı. Nasıl bu iyileşme sürecini hızlandırırız ve implantın vücudu tamamen kabul etmesi, biyo uyumlu olması, doku dostu uyumunu, doku dostu bir ürün olmasını nasıl geliştirebiliriz üzerine çalışmalar yapıldı. Ve son yıllarda bu çok geliştirildi. Artık gelişen teknoloji sayesinde, o yüzey özelliği sayesinde, implantların yüzey özellikleri sayesinde daha hızlı kemikle entegre olabiliyor, daha hızlı iyileşebiliyor. Dolayısıyla buna yönelik geliştirilen implantlarla aslında bazı hastalarda eğer kemik durumu müsaitse, medikal durumu, tıbbi durumu müsaitse hastanın, bütün koşulları sağlıyorsa yapılan tetkikler sonucunda tek seansta da yapılabiliyor. Yani hastanın implantı yapılır, hemen e, dişin üzerine diş yapılabilir. Özellikle estetik bölgede artık tamamen buna geçtik. E, tabii ki dediğim gibi hastanın durumu el, el veriyorsa, estetik bölgedeyse, hasta gülüyorsa, hastanın o, o görünüyorsa gün, gün, gündelik hayatında e, biz implantları yapıyoruz.
Hı hı.
Yine üç boyutlu tarayıcılarla alıyoruz. Hastanın hemen o anda bir dişe kavuşmasını sağlıyoruz. Diğer türlü eğer durum müsait değilse genelde üç ay sonra hasta kesinlikle dişlerine kavuşuyor. Tabii bu bazı hastalarda altı aya kadar uzayabiliyor. Ama kısaca hastanın durumuna, tabii ki implantın markasına, modeline göre değişiyor bu. Aynı anda yüklemekle beraber, yani implantı yapıldı, hemen diş kavuşabiliyor hasta. iki ay sonra kavuşabiliyor. Eğer çok ileri işte greftlemeler yapılırsa, ki buna çok az ihtiyaç duyuyoruz. Yani altı aylık bir tedavi yüzde bir gibi bir oranla bu hastaları daha geç tedaviye kavuşturabiliyoruz ama genelde e, birinci günle ikinci ay arasında tedavi tamamen bitmiş oluyor. Hasta dişlerine kavuşmuş oluyor.
Evet.
Hocam şimdi implantlarda hani teknolojiden bahsettiniz. Dişlerin yapımında da teknolojiden faydalanıyor musunuz? Oradaki uygulamada nasıl bir süreç var?
Aslında yine e, uzun süreden beri bu gelişen teknoloji e, zaten tıp, tıp bilimlerine uygulanıyor. Yani biz tıbbın aslında her alanında bu teknolojinin getirdiği faydalardan yararlanıyoruz. E, bunun en büyük faydalarından biri bize işte zaman daha kısa, kısa zamanda ya da daha daha kısa zamanda ve daha kesin sonuç, daha öngörülebilir sonuçlu tedaviler yapıyoruz. E, dişlerin üretiminde de aynı şekilde. Dişlerini üretirken Hastanın ağzında bir işlemler yapılıyor ve onun ölçüsü gerekiyor. Bir kalıp, bir kalıp olması gerekiyor ki siz onun üzerine işte diş yapacaksınız laboratuvarda ve onu hastanın ağzına takacaksınız. Ee, eskiden diyorum artık çünkü artık biz bunu tamamen bıraktık. Eskiden e, ölçü alınırdı, silikonlarla, hasta kaşıklarla hastanın ağzına hem hastanın öğürmesine sebep olurdu hem daha uzun sürerdi, olmazdı, tekrar yapılırdı, hasta gönderilirdi eve. Ee, işte laboratuvara gönderirdiniz çünkü e, fiziki olarak gönderiyorsun. Biri gelip alıyor, gö- götürüyor, laboratuvar döküyor, bakıyor falan. Seans daha çağırıyorsunuz. Artık biz bunları tamamen terk ettik. Biz tamamen dijital olarak e, kameralarla tarıyoruz. Teknoloji tamamen e, entegre edilmiş zaten diş hekimliğine. E, bu sayede artık hasta koltuktayken biz direkt e, bilgisayar ortamında e, gönderiyoruz. Aldığımız ölçüyü, aldığımız taramayı e, canlı olarak gönderebiliyoruz. Laboratuvar hemen onu inceliyor. Eğer bir sıkıntı varsa ölçüde hemen hasta koltuktayken dakika, dakikalar içinde tekrar ölçü alıyoruz, gönderiyoruz. Yani biz bu teknolojiyi, dijitalizasyonu tamamen entegre ettik kliniğimize ve diş hekimliğine artık tamamen entegre olmuş durumda.
Hocam peki implantın bir ömrü var mıdır? Bakımı nasıl olmalıdır? Bunlardan da bahsedelim izleyicilerimiz için.
İmplantlar e, titanyum alaşımlı olduğu için ve e, doku uyumlu olduğu için kemiğe tamamen entegre olur. Kemikle tamamen birleşir.
Hı hı.
Bu birleşim eğer e, doğru kullanırsa hasta dişlerini, doğrudan kastımız e, bakımını yaparsa, fırçalarsa, profesyonel olarak kontrollere giderse altı ayda bir, kendi dişleri gibi bakmasını istiyoruz yine. E, bunları yaparsa implant ömür boyu kullanılır. Bizim hep amacımız odur. Biz bir hastaya bir implant yaptığımızda e, amacımız beş sene, on sene, üç sene değil. E, çünkü biz implantı kemiğin içine yerleştiriyoruz. üç sene, beş senelik bir tedavi olması demek aslında hastanın kemiğini kaybetmesi demek. Çünkü implantın düşmesi için kemiğini kaybetmesi gerekiyor.
Tabii.
Dolayısıyla doğru ürün, doğru tedavi yapıldığında bizim beklentimiz hastanın bu implantın ömür boyu kullanmasıdır. Bakımını normal fırçalarla, hekimin tavsiye edeceği temizleme aparatlarıyla ve profesyonel kontrolleriyle, diş hekimi kontrolleriyle yaptırmasını mutlaka istiyoruz. Yani ben implantını yaptırdım. Evet, implantını yaptırdığınızda üzerine bir diş yapıyorsunuz. O diş çürümez. Çünkü bir materyalden yapılmıştır. Fakat e, onun altına bir yiyecek birikirse bakteriler gelir ve bakteriler kemiği rezorbe etmeye, eritmeye başlar. E, dolayısıyla e, çürüme, çürümeyebilir ama enfeksiyon kapabilir. E, o yüzden do- güzel bir bakım, her gün bakım yaptırılmasını istiyoruz mutlaka. Daha iyi bakılmasını istiyoruz. Çünkü dişlerini kaybeden bir hastanın implantını kaybetme olasılığı daha yüksek. Çünkü dişlerini kaybetmiş bu hasta. Dolayısıyla daha dikkatli olmasını öneriyoruz.
Peki hocam, e, implant yaptıracak hastalara önerileriniz nelerdir?
E, hastalara önerilerimiz, e, birincisi bu işin ehli olan, özellikle doktor olan kliniklere gitmelerini tavsiye ediyoruz. E, birincisi bu, gittikleri kliniklerde yapılacak ürünlerin, yapılacak implant markalarının araştırılmasını öneriyoruz. Ne yapılıyor? Hastanın bu, bu konu hakkında bilinçli, bilinçli davranmasını e, tavsiye ediyoruz. Hekimine karar verirken e, her şeyi ayrıntılı bir şekilde talep etmesini de istiyoruz. Yani bu implantların Sağlık Bakanlığı onaylı mı? Bir geçerliği var mı? Bu tarz şeyleri iyi kontrol etmesini istiyoruz tabii ki. E, tedavisine karar verdikten sonra doktorlarının, doktorunun önereceği e, şeylere, önerilere dikkat etmesini tavsiye ediyoruz.
Hocam çok teşekkür ederiz.
İyi ki geldiniz
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
hocam. Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
sekizde Sağlık'ta konuğumuz çene cerrahisi uzmanı, uzman doktor Eren Pera ile dental implantları konuştuk. sekizde Sağlık şimdi kaldığı yerden devam ediyor.